İmrindi tarafında köylerimiz, onlar da çok fakir. İnanılmaz derecede fakir. Ya tek göz, çoğunlukla kerpiç evlerde, halen daha evlerde piknik tüpü dahi yok. Şeyde, ocakta yemek yapıyorlar.
Eski usul yaşıyorlar ama böyle seviyorlar.
Eski usul. Ya.
Ama ekonomik refah yüksek.
Bugün başlatacağımız olduğumuz, birazdan başlatacağımız e, ilk atışını burada başladım. Zeytin Hasat Şenliklerimizin organizasyonun ilkine burada hep beraber imza atıyoruz. Bu birliktelikte görüyoruz ki ne kadar beraberlikte güzelliğimizin futbola yansıdığını inşallah hep beraber bu atışta başlatmış olacağız. Bizim amacımız bu birliktelikle zaten hasıl olmuş olduğunu görüyoruz. Ee, biz
Evet.
biz futboldaki gösterdiğimiz bu zeytin dalıyla hep birlikte Allah'ın izniyle Akhisar Zeytin Hasat Şenliklerinin de bereketini bir başlangıç vuruşu olarak görüyoruz. Geldiğiniz için Akhisar'a teşekkür ederiz. Akhisar'ımızın e, en önemli ürünlerinden bir tanesi olan zeytini sizlere burada, sizlerle hep bir yere e, duyurmak için bir e, vuruş yapmış olduk. Geldiğiniz için teşekkürler ederiz. Biz teşekkür ederiz. Şu anda bugün tamamladığımız turnuvalarımız son derece bizim açımızdan başarılı oldu. Teşekkür ederiz geldiğiniz için öncelikle. Biz burada göstermiş olduğunuz ilgiyle Türk dostluk ve barışı simgeleyen zeytini dalını e, sergilediğimiz bir futbol şöleni hep birlikte bitirmiş ve sonlandırmış olduk. Bizler sizleri burada ağırladığımız için çok memnunuz. İyi ki gelmişsiniz. İyi ki bugünleri burada hep birlikte futbolun adında burada e, sizleri Akhisar'ı birazcık yaşatıp tanıtabilmiş olduk. Biz de e, sizlerin olduğu şehirlere gelmek isteriz. Biz de e, sizlerin ürünlerini e, burada tanımaya başladık. Sizleri tanımaya başladık. E, sizler de artık zeytin deyince akla herhalde Akhisar'ın geldiğini burada sizlere göstermiş olduk. Ee, biz geldiğiniz için bu turnuvayı yapan arkadaşlara, organizasyonu gerçekleştiren herkese teşekkür ederiz.
Kendilerine e, hediyeleri vardır. Onları da e, takdim etmek istiyoruz. Aynı zamanda meclis başkanımız da var. Bahattin Bey'e de var. Bahattin Bey. Sen şeyleri al, e, borsa şeyini. Bizim de yöremizin e, Türkiye'de yetişen pirincimiz, aynı zamanda zeytin nasıl Akhisar meşhursa bizim de Uzun Köprümüzün meşhur olan pirinci vardır. Borsa Başkanımızın takdim edecek yönetim kurulu üyesi arkadaşımız Borsa'dan. Mikrofon mu konuşuyor?
Nasıl Akhisar'ın e, zeytinini övünüyorsa biz de Uzunköprü olarak pirincimizle övünmekteyiz. E, Ticaret Borsa Başkanımız Egemen Aslan'ımızın, arkadaşımızın başkanın, Ticaret Borsa Başkanımız Egemen Aslan arkadaşımızın e, Borsa Yönetim Kurulu üyesi temsilcisi olarak Ahmet e, Kuruçay'dan hediyelerini sunmak üzere kendisini takdim ediyoruz.
Tamam.
Başkan adına.
Evet başkanım.
Meclis Başkanımız adına da. Ha.
Evet.